Ee, selamlar abicim, sen işi bilen birisine benziyorsun. Burada kayıp turtalar varmış, ben onları arıyorum. Acaba nerede olduğunu biliyor musunuz? <clears throat> Bir koku, bir koku geliyor lan. <clears throat> Bir yanık kokusu geliyor abi. Fark ettin mi sen de? Ben senin yanına geldim soru sormaya ama. Lan lan oğlum alevlere basıyormuşuz ya. Allah yandı, ayağım yandı. Anam uf uf ayağım yandı. Manyak adam, niye lavların üstünde duruyorsun? Oğlum hala ayağım yanıyor ya arkadaşlar. Tamam, geçti geçti, birazcık geçti arkadaşlar. Şimdi bugün pop tartları bulmaya geldik arkadaşlar. Yani tartları bulmaya geldik. Bildiğimiz tartlar var ya, yemelik şöyle güzel güzel. Bunların kolayları var arkadaşlar, zorları var, epikleri falan var. yüz tane varmış. Ben her on tane bulduktan sonra size bir tane soru soracağım arkadaşlar. Bakalım kaç tane bulabileceğiz. Vallahi çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Biliyorsunuz bulma oyunlarını çok seviyoruz biz. Onun için hemen başlayalım. Hatta hemen bir tane örnek göstereyim arkadaşlar. Şu lavların orada olabilir. Şuradan atlayalım bir. Şuraya parkurlar falan koymuşlar. Oğlum çok güzel yapmışlar lan görüntüleri falan. Allah'ım buraya düşmemem lazım. Vallahi gördüm. Bir tane gördüm arkadaşlar. Hop şunu atladığımız zaman alabiliyoruz mu? Aldık. Bak hop hop. Oo, orta bulduk arkadaşlar. Bugün benim amacım elimden geldiği kadar orta, epik ve daha böyle efsanevi şeyler bulmak arkadaşlar. Ama artık önümüze ne çıkarsa onları bulacağız. on tane bulduktan sonra da soru soracağım. Orada söylemiştim. O zaman devam edelim. Şimdi birisi şu yanardağın içinde var ya, efsanevi bir şey var diyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım içine doğru atlamayalım da oğlum patlar matlar, çok korkuyorum valla. Allah'ım gittikçe aydınlandı lan hava. Hop şöyle gelelim arkadaşlar. Bakayım bir orada var mı? Var. Vallahi var arkadaşlar. Ben biliyordum. Ben biliyordum. Atlasam mı ki lan? O, aha atladı lan çocuk. Ben de atlayayım arkadaşlar. Alalım şunu. Aha efsanevi. Oğlum ilkini orta buldum, ikincisini efsanevi buldum. Lan süper başladık. Ben bu oyunu çekerim aga. Onun için video başlangıcı yapmam lazım. Fıtı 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 fıtı. <clears throat> Ses bir iki üç. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz de gidip pop tasları bulalım. Oğlum ya şurası patlayacak var, ondan çok korkuyorum. <laughs> Hemen kaçalım buradan. Şaka lan şaka, patlamadı, efekt verdim. <laughs> Ama komikti arkadaşlar. Bakalım şurada, aha burada bir tane daha tart var. Arkadaşlar nereden çıktı lan o? Şu merdivenlerden çıktı herhalde. Oğlum ne kadar güzel yerler yapmışlar. Çöle geldik şu anda. Hop gidelim, bunlar kolay herhalde arkadaşlar. Hemen şöyle zıplayalım, alalım bakalım. Oo vanilya pop iyi, ortaymış lan, kolay da değil ha. İyi güzel. Böyle hızlı bulursak arkadaşlar herhalde bir otuz kırk tane bulurum diye düşünüyorum ben. O zaman devam edelim. Şurada bakalım neler varmış. Allah'ım değişik yerler var ya. O ne lan, Mısır piramitleri. Onun üstüne çıkalım hemen. Hoppala şuradan atlayalım bakalım. Kesin üstünde vardır arkadaşlar. Şöyle çıkalım oğlum, güzel yapmışlar ha. Sarı sarı altın gibi. Hoppala bakalım burada bir şey var mı? Geldik. Yok. Lan oğlum boşuna kadar mı çıktım lan ben buraya? Şu anda oyun beni bir tık şaşırttı arkadaşlar. Buraya kadar çıkmış gibi bir tane bulmam lazımdı. Orada bir şey mi görüyorum? Evet bir şey görüyorum arkadaşlar. Bak denizin kenarına yatmış ya. O nasıl bir tart lan öyle? Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Tartçımızı alalım. Tropical Pop Tart. İyi kolaymış. Zaten hemen oraya koymuşsunuz. Şu suyun altına var ya, kesin vardır arkadaşlar. Hadi oğlum nerede ya? Nefesim bitecek lan. Oğlum şurada bir tane kapı var herhalde, orada olması lazım. Bakalım bir. Aha vallahi buldum bir tane arkadaşlar. Efsane mi lan bu? Bakayım vallahi efsanevi. Arkadaşlar Poseidon Pop Tart buldum. Efsanevi hem de. Allah Nefesim bitiyor. Vallahi nefesim bitiyor ama şu aşağıda bir tane daha kapı var. Oraya gitmem lazım arkadaşlar. Şurada kapı gördüm. Vallahi kapı gördüm. Bir tane daha var herhalde. Hemen oraya doğru gidelim. Wow, burası değişik bir şeye benziyor arkadaşlar. Şöyle atlayalım içeri. O Allah, içeri düştüm. Oha, içeri düştüm. Lan oğlum şelale akıyormuş burada. Arkadaşlar gizli geçit buldum. Ne diyor bu? Burada bir şey yazıyor arkadaşlar. Kasanın kilidini açmak için haritanın etrafındaki düğmeleri bul. Hayda, bunların hepsini ben nasıl bulacağım ya? Arkadaşlar altı tane düğme var. Onların hepsini bulduktan sonra burası açılıyor. Tamam, burası biraz zormuş. Neyse sonra buluruz bunları. Bakalım dışarı alemde neler var arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şurada bakalım bir şeyler var mı? Buralara geçmiştik. Şuraya gidebilirim. Bu köprüden hiç geçmemiştik. Şöyle bakalım sağa sola bir şeyler var mı? Aha, karşıda buldum. Bir tane buldum arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Şu anda altıncıyı bulduk. Oğlum ya biraz yavaş gidiyoruz herhalde. Arkadaşlar şurada da bir de mağaranın içi varmış. Oraya gireceğiz herhalde. Hemen şunu bir alalım. Çok güzel. Kırmızı pop tart. Arkadaşlar kolaydı zaten bu. Altıncıyı da bulduk. Dört tane daha bulduktan sonra soru soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Hemen şuranın içine gireyim. Bakayım bir burada neler var. Aha, yukarıda gördüm bir tane. Bu ne lan? Oha, el bombası. Oha arkadaşlar, oha bomba aldım. Bir yeri patlatacağım acaba. Dur bir saniye, şuralara koyuluyor mu? Koyulmuyor. Oğlum buralar var ya, patlatacağız kesin. Şöyle sağımıza solumuza bakalım arkadaşlar. Aa, burada merdiven mi var? Aa tamam arkadaşlar, bir tane daha bulduk. Zaten görmüştük onu. Şuradan gidelim, hemen atlayalım. Şöyle zıpladığımız zaman alabiliyoruz mu? Hoppala. Aa, Allah, üstüne bile çıktım. <laughs> Sky Pop Tart arkadaşlar, orta buldum. Yedinciyi de bulduk. Çok güzel lan. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Hemen şurada bir tane obi var herhalde. Bir saniye. Aha, şurada tuş var. Arkadaşlar şu altta yedi tane tuş vardı ya, buton. Onlara basmamız gerekiyordu. Onlardan birisi herhalde. İlkine bastık. Tamam, yedisini tamamladığımız zaman gideriz. Şurada obi var da oğlum orada tahta lazım lan, boş tahta. Boşuna gittim vallahi oraya. Tahtayı bulmamız lazım ilk önce. O değil de bu bomba elinde kaldı. Şu kenarlara falan koyabiliyoruz mu? Bakayım bir, koyamıyoruz. Oo, niye koyamıyoruz ki? Şuralara koyup patlatmamız lazım ama ya. Neyse arkadaşlar bu bomba elimizde kaldı. Elimizde patlamasa bari. Şöyle şuralara bakayım, buralara da koyamıyoruz. Neyse gidelim bakalım buradan. Bir de bir şey diyeceğim. Ben bunları çok hızlı bulurum sanıyordum arkadaşlar. Ama gerçekten zormuş. Farklı farklı yerler var. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız şu anda bir on bin tane like atın. Hemen yarın devamı gelecek, tamam mı? Hayda, şimdi piramidin içine girdik arkadaşlar. Elimde de bomba kaldı lan. Bombayı koyacağım yer yok ki. Arkadaşlar hiçbir yeri göremiyorum. Aha, şurada bir tane daha pop art varmış. Şu karşıda da var herhalde. Hemen şunu alalım arkadaşlar. sekizinci oldu. Oğlum bu oyunda on tane bulsak yeter ya valla. Ama var ya bu sefer oyunun sonunda öyle bir soru soracağım ki yarına kadar merak edeceksiniz. Soruyu bilemeyeceksiniz. Yarınki videoda da açıklayacağım arkadaşlar. O da şimdi söyleyeyim. Hemen şuralara bakayım. Sağda var mı, solda var mı? Buralarda yok. Oğlum nereyi takip edeceğiz lan? Bir tane ok koymuşlar. Bak çıkmaz sokağa geldik. Sevmiyorum ben. Labirent sevmiyorum. Labirentleri bulamıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey koymamışlar buraya. Sağdan soldan geçtik. Buralara geldik. Bak o ne lan? Oğlum o ne lan? Oha mumya. Oo bir mumya pot buldu. Ben korktum korktum. Buradan gitmek istiyorum. Buradan gitmek istiyorum. Şurası ne? Lobiye gidiyormuş. Hayır arkadaşlar şurada bir şey olabilir. Bakayım bir burası neymiş? Aha orada obi yapıyorlar. O abi lan. Oğlum ta oradan gidip öbür tarafa mı gelecekler? Hemen oraya gitmem lazım arkadaşlar. Hemen oraya gitmem lazım. Şuradan nereden çıkacağız acaba? Tekrar labirente giriyoruz arkadaşlar. Tamam şu anda var ya sola doğru. Bir tane daha sola döndüğümüz zaman hemen çıkarız diye düşünüyorum.
Bir sola döndük dolaştık. Nereye geldik arkadaşlar? Evet, çıkmaz sokak. Arkadaşlar beni takip etmeyin ya. Oğlum nereden gideceğiz o tarafa? Şuradan sağa mı dönsek zaten başka bir yer yok arkadaşlar. Sağa döndüm, sol döndüm. Aha geldim. Vallahi geldim arkadaşlar. Yanlışlıkla buldum. Allah'ım var ya, şuradaki obiyi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Karşıda var ya Firavun var herhalde. Firavun popartı da alalım hemen. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Buradan ne oldu la? Ana. O ne lan? Arkadaşlar çekiç bulmamız lazımmış. Ama olmaz ki ya. Birisi kapıyı kırabilir mi benim yerime? Kaldık burada. Bomba. Bombayı da koyamıyorum arkadaşlar. Bomba da elimde kaldı la. Oğlum bombayı koysam şura patlar ya. Neyse arkadaşlar herhalde buradan çıkış yok. Bakayım bir. Yok. Sağdan soldan da atlayamıyoruz. Vay arkadaş ya. Bulamadık la. onuncuyu bulsam bir tane soru soracağım. İçimde kaldı soru valla. Şuradan gitmiştik zaten sağ tarafa. Oradan gitmenin bir anlamı yok. Şu aşağılarda bir şey var mı? Bakayım bir şuradan. Yok arkadaşlar. Orası da lavlar. Neyse buradan çıkalım arkadaşlar. Herhalde buradan bulamayacağız. Hoppala hop çölden çıktık. Tamam o çok iyi. Abi oyunu çok eğlenceli yapmışlar var ya. Butonlar falan koymuşlar. Ondan sonra anahtar bulman lazım. Çekiç bulman lazım. Tahta bulman lazım. Ee ben onların hepsini bulduktan sonra ben niye oynuyorum ya? Tamam buradakini de açtık. Şurası neymiş? Burası Allah bir yere girdim lan. O ne lan, iskele dağı diyor. Arkadaşlar değişik bir yere girdim. Hemen şuradan ne diyor? Exit diyor. Aha aldım. Ana onuncuyu buldum. Ee, o zaman soru sorma zamanı mı? Arkadaşlar onuncuyu buldum. Dur dışarı çıkayım da oradan sorayım. Bir saniye bakalım nereye çıkacağız tekrardan. O ne lan, içine girdik ya. Arkadaşlar bir tane popiti de oraya koymuşlar. Hemen şöyle geleyim. Evet arkadaşlar bugüne kadar sorduğum en zor soruyu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırım abi.
Oğlum sana sormuyorum lan, seyircilere soruyorum. Bir susar mısın?
Hey tamam sor.
Allah razı olsun ya izin verdiğin için. Evet arkadaşlar sorumuz gelsin. Bu soru sizin ne kadar dikkatli izleyici olduğunuzu gösterecek. Bu listede eksik üç tane rakam var. yirmi saniye içinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Hmm, bence güzel soruydu arkadaşlar. Hem dikkatinizi ölçüyor hem de kimler bilebilecek bakalım yorumlara yazın, tamam mı? üç tane rakam. Eğer cevabını bilemezseniz bir sonraki videoda hemen yani yarınki videoda cevabını söyleyeceğim ben size. Onun için şimdiden bitirmem lazım çünkü çok uzayacak video. Oğlum ben daha elimde bomba falan... Elimde bomba var. Elimde bomba kaldı. Lan oğlum elimde bomba kaldı. Çekilir misin lan, bir şey olacak. Arkadaşlar kendinize bakın, sağdan soldan çıkan video.